Mükerrer uyarılarımıza rağmen Suriye sınırımızı ihlal eden uçağın düşürülmesi üzerine Rusya ile 2 haftaya yakın bir zamandır gerilim yaşıyoruz. Türkiye'nin sınırlarını, hava sahasını, deniz sınırlarını korumak bu ülkenin yönetimi olarak bizim için hem bir hak hem de vazgeçilmez onurlu bir görevdir. Biz Suriye topraklarına herhangi bir müdahalede bulunmadık. Doğrudan Türkiye hava sahasını ihlal eden ve o an için milliyeti bilinmeyen bir uçağa bizim sınırlarımız içinde müdahale ettik. Olayda muğlak, tartışmaya açık bir taraf yoktur. Rusya'nın anlaması gereken husus şudur. Burası Türkiye-Suriye sınırıdır. Sınırın ötesindekiler de bizim kardeşlerimizdir ve onların hukukunu korumak da bizim görevimizdir. Sınırımızı korumak da bizim görevimizdir. Bizim aldığımız her tedbir ülkemizi korumak içindir. Suriye'deki sivillere yardımcı olmak içindir. Olay Türkiye-Rusya sınırında yaşanmadı. Putin'i de buradan empatiye davet ediyorum. Eğer biz Ukrayna devletinin çağrısına uyarak gidip Doğu Ukrayna'da Rusya ile akrabalık bağları olan yerleri Rusya hava sahasında ihlal ederek bombalasaydık acaba Putin ne düşünürdü? Ne yapardı? Türkmen Dağı'nda hiçbir terörist unsur, hiçbir DAEŞ mensubu olmadığı halde hala siviller orada bombalanıyorlar. Gözümüzün önünde Türkmen kardeşlerimizin katledilmesine sessiz kalmayız. Bu da herkesce bilinmelidir. Rusya ile görüşmeye, her türlü fikir alışverişinde bulunmaya hazırız. Ancak bize bir şey dikte ettirilmesine de asla izin vermeyiz. Kimse bizden, bizim sınırlarımızı koruma irademizden taviz vermemizi beklemesin. Türkiye bu tür şeylerle zora düşürülecek bir ülke değil, gerekli her türlü telafi edici tedbirlerimiz hazırdır. Bu tedbirleri uygulamaya gerek kalmadan bu gerilimin aşılacağına inanıyoruz. Biz zor günlerde hiçbir ihracatçımızı, hiçbir insanımızı aç ve açıkta bırakmayız. Ukrayna konusunda da Rusya'ya ambargo uygulanırken biz buna katılmadık. İran'a uygulanan ambargolarda da geçmişte aynı ilkesel duruşu içerisindeydik. Bütün dünya İran'ın karşısındayken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Brezilya ile birlikte İran'a dönük ambargolar için el kaldırma onurunu yaşadık. Rus ve İran halklarının bugün yönetimlerinin takip ettiği bu Türkiye'ye dönük son derece saldırgan söylem ve dili benimsemediklerine derinden inanıyorum.